Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mehmet Can, arkadaşlarım Nilüfer ve Bora Dokur. Sizlere yapacağımız projeden bahsetmek istiyorum. 4 Ekim 2014 Cumartesi günü, yani Hayvanları Koruma Günü'nde Ajda Pekkan'ın sahne alacağı İzmir Arena'da bir konser düzenliyoruz. Saat akşam 7'de arena girişinde sponsorlarımızdan olan Mengella Edemir'in araç tanıtımı ile başlayacak. Saat 9'da ise Ajda Pekkan'ın sahne almasıyla devam edecektir. Yaklaşık 2 saat sürecek konserimizde Ajda Pekkan en sevilen şarkılarıyla bizlerle beraber olacaktır. Konser alanında tüketilecek içecekler İzmir Arena tarafından sağlanacak ve ekstra ücrete girmektedir. Bu kısımda elde edilecek ücretler tarafımıza değil, İzmir Arena'ya kazanç sağlayacaktır. Konserden elde edilen gelirler hayvan barınaklarına gidecektir ve yaptığımız anlaşmalar sonucunda Türkiye'de en çok ihtiyacı olan hayvan barınaklarına öncelik tanınacaktır. Başta Türkiye genelinde bu kazanç sokak hayvanlarına yardım amaçlı kullanılacaktır. Daha önce böylesine kapsamlı büyük bütçeli hayvanlar yararına bir konser düzenlenmemiştir ve bu projeyi Türkiye'de ilk biz uyguluyoruz.
İşte tam da bu noktada bu eventte farkımızı ortaya koyuyoruz. Smart'a baktığımız zaman bu konserle birlikte en az 2500 ile 7000 kişi arası bu projeye katkı sağlayacaktır. Konserin yapılacağı alan gerek konum gerek de ulaşım bakımından bu etkinliğe rahatlıkla ev sahipliği yapabilecek. Etkinliğin 4 Ekim 2014 Cumartesi günü yapılması nedeni de Hayvanlar Günü olmasıdır. Türkiye'de barınaklar göründüğü gibi değil, hayvanlar için yapılacak böylesine büyük bir projede gerçek hayatta bu işe gönül vermiş bir süperstarın kullanılmasının daha uygun olduğunu düşündük. Son zamanlarda hayvanlarla ilgili ilk akla gelen isim de Ajda Pekkan. Ajda Hanım'ın menajeriyle yaptığımız görüşmeler ve tüm etkinliğin varoluşuyla ilgili yaptığımız görüşmeler sonucunda 375.880 TL gibi bir bütçe harcamasıyla karşılaştık. Etkinliğimizi hayata geçirmekte hiç zorlanmadık. Ajda Hanım charity işlerinde ücretsiz olarak gelmeyi kabul etmedi ama böyle bir projede zevkle sahne alacağını belirtti. Etkinliği gerçekleştirme amacımız hayvan haklarını koruma bilinirliğini arttırmak, yaşanan sorunlara yardım etmek ve toplumun bu konuda farkındalığını arttırmaktır. Hedefimiz yetişkin, hayvansever, Ajda Pekkan hayranı ve hayvan haklarını savunan duyarlı eğitimli insanların ilgisini çekmektir. Stratejimiz de hayvansever bir sanatçı kullanarak dikkatleri üzerimize çekmek. Son zamanlarda Ajda Hanım Beni hayvan mezarlığına gömün dedi. Bu yüzden de Ajda Hanım'ı seçti.
Merhaba arkadaşlar, ben de ulaşım hakkında bilgi vereceğim size. Ulaşım için Ajda Hanım ve ekibine uçak biletleri, artı VIP bir tane minibüs ve kendi ekibi içinde bir tane minivan tahsis edildi. Konaklamaları için Sirius Otel'den bir tane suite, ekibi içinde 3 tane normal oda tutuldu. Eventimizin SWOT analizine baktığımızda güçlü yanlarımız konserin yapılacağı yerin iyi bir konuma sahip olması, bir de ilgi çekici bir event olması. Zayıf yönleri ise otopark sorunu, bir de biletlerin bazılarının pahalı olması. Opportunities'e baktığımızda bu yaptığımız event gelen insanları hayvan hakları konusunda bilgilendirmesi. Tehditler ise tabii ki de ya hava koşulları. 4 Ekim'de yapacağımız için 4 Ekim'de hava yağmurlu olma ihtimali var. Bütçeye baktığımızda ise hava yolları, biletleri ve araçlar toplamı 3844 TL ediyor. Otel masrafları 1836 TL. İzmir Arena ile görüştükten sonra 15.000 TL artı KDV dediler. O da 17.700 TL ediyor. Onun içinde güvenlik ve catering servisi de onlara ait. Matbaa işine baktığımızda bilet basımı, poster basımı 1500 TL tutmaktadır. Ajda Pekkan'ın menajeriyle görüştükten sonra kendisinin 350.000 TL'ye sahne aldığını öğrendik. Ve ekibi de dahil buna ses sistemiyle birlikte. Bir de konser alanında bir tane ambulans bulundurmayı düşünüyoruz. Onun da masrafı 1000 TL. Bunun sonucunda 375.880 TL gibi bir masraf ortaya çıkıyor. Risk analizine baktığımızda ise son 50 yılın Ekim ayı ortalamalarına baktık ve Ekim ayının sadece 5 günü yağmur yağdığını öğrendik. Olası bir yağmurda İzmir Arena'nın kapalı alanına geçilecek ve havanın soğuk olmasında da ısıtıcılar devreye girecektir. Bu da konser için tasarladığımız bilet. Burada sponsorlarımız da var. Böyle bir büyük etkinlikte sponsor bulma konusunda zorluk hiç çekmedik. Hilton Cümle Center, Erdal Etiket, Pakoğlu İnşaat 50 bin lira katkılarıyla sponsor oldular. Artı Gaziemir Egemer konser alanında iki tane yeni modeli GL araçlarının tanıtımı yapacak. Bunun için de 10 bin lira bize verdi ve o 10 bin liranın 5 bin lirası İzmir Arena'ya verilecek otopark kullanımı için. Bilet satışları ve sponsorluk ücretleri eklendiği zaman 267.118 lira gibi bir kâra ulaşıyoruz ve böyle bir büyük kazançla hayvanlar için çok büyük bir yardım sağlayarak amacımıza ulaşıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.